Ay Onur, ben bu duruşu biliyorum. Dünya tersine dönse affetmem duruşu bu.
Tamam bir tanem, bir yolunu buluruz, merak etme. Bacanak.
Ha.
Bu iş fazla büyüdü.
Hem de ne büyüdü bacanak var ya bak bu yanardağ döner dolaşır bana patlar demedi deme.
Kovdum tabii. Kovacağım elbette. Babanızı bininci kere, milyonuncu kere kovacağım. Az mı yaptım? Daha fazla yapacağım Lale. Allah Allah. Anlayışlı mı davransaydım Nergis? Hiç benden bundan sonra anlayış falan beklemesin. Bin beterini yapacağım. Şaka. Şaka yapmış meğer. Ben o şakanın alasını yapardım be. Alırdım elime bir çocuk. Oo, seni tekne kazıntısıyla tanıştırayım derdim.
Ay yok artık. Daha neler.
Yok artık. Niye? Bekar bir kadınım. Çocuk yapamam. Neyse karıştırmayın o işlere.
Anneciğim tamam, sakin ol. Yani haklısın belki ama yine de...
Belki ne? Allah aşkına ya kimin aklına gelir Onur böyle bir yalan kimin aklına gelir Allah aşkına? Ya inanılacak şeydir. Hipokrat çarpsın inşallah onu. Hepimiz de yuttuk. Hiçbirimiz anlamadık değil mi?
Hepimiz yuttuk.
Vay bize.
Bu iş fazla uzadı bacanak. Bir şey yapmak ister misin?
Uzadı uzadı.
Bak ama nasıl da aklına geliyor. Ya tabii ki gelecek. Şeytandan çünkü 5 dakika önce başlamış mesaiye.
Anne.
Canım.
O babamın aklına gelmedi ya. Yani Yıldırım babanın aklına gelmedi. Sahte doktoru yani ben getirdim.
Ne?
Ha.
Ne?
Yani babamın haberi yoktu anne.
İşte. Ben yanlış mı duydum ya? Ha?
Öyle anne işte yani. Nünüm vallahi yani yemin ediyorum hani şey için.
Defol git buradan Kurtuluş. Defol git, gözüm görmesin seni.
Yavrum böyle hani...
Bak hamile olmasan ben sana yapacağımı bilirdim. Bana yavrum yavrum deme bana.
Anne sen bir şey söylesene.
Ben ne söylüyorum ya? Ne söyleyeceğim ben? Bir de kendine yandaş arıyor ha. Bana sığınıyor.
Ama ben hani iyilik olsun, böyle güzellik olsun, barış güvercinleri falan uçsun diye...
Güvercin var ya, o güvercin seni böyle gagalasın Kurtuluş, gagalasın.
Bacanak?
Hiç bacanak deme. Sakın bacanak deme, Onur'u bu işe karıştırma. Bir de Onur doktoru falan çağırdı bilmem ne falan diyor. Bari söyleseydin de haberi olsaydı çocuğun.
Ama ben sonunda söylediydim.
Bacanak hadi biraz hava alsana.
Yani ama baldızlarım bak, adam hastaydı orada, ilgi lazımdı falan diye ben şey yaptım.
Enişte biz zaten babama bakıyorduk, ilgi gösteriyorduk.
Ama annem git deyince...
Aa, şimdi faturayı benim üstüme kesmeye çalışıyorsun.
Rezil.
Ya senin ayarladığın sahte doktor yüzünden adam şu an kendini ölüyor zannediyor ya.
Ay evet.
Lale, madem biliyordunuz o zaman babanıza söyleseydiniz. Niye oyun oynamaya devam ettiniz ki?
He. Yani ben zaten siz öyle düşünün diye şey ettiydim.
Ya ümitsizliğe kapılıp intihar ettiyse babam?
Ya yemin ediyorum ben hepinizden çok özür dilerim. Yani küçüklerimin ellerinden, büyüklerimin ayaklarından öpeyim ben yani o açıdan.
Sen bizden özür dileyeceksin.
Tamam,
Sen gideceksin babamdan özür dileyeceksin. Defol git buradan.
Sinirlenme. Tamam, sinirlenme sen. Defol git buradan. Hadi
Enişte git ya. Tamam.
Ne? Başımın etini yedim ben. Ne?
Tamam. Tamam, sakin ol.
Biz ne yaptık babama?
Kendine zarar vermiş olmasın.
Allah deme öyle deme. Olmaz ona bir şey olmaz.
Kim bilir nerededir şimdi?
Son nefesime kadar hiçbir yere gitmiyorum. Zaten gidecek bir yerim de kalmadı ki. Gitsem gitsem cennetin kapısına giderim. Orada da beni içeri alırlar mı almazlar mı o belli değil. Songül kızsa da ne kadar günüm varsa yani çocuklarımla, kızlarımla, torunlarımla geçireceğim o günlerimi. Hani bir laf vardır. Denedin, hep yenildin, hep yenildin, hep denedin. Yine dene, yine yenil. Ama bu sefer daha iyi yenil. Yenile yenile yenmeyi de öğrenirsin. Yani öğreneceğim ben de işte. Ailemi kazanmayı öğreneceğim. Dur ya.
Hey baba.
Kurtuluş bu ne hal?
Olağanüstü hal baba. Hey, yaşıyorsun. Hey, yemin ediyorum yaşıyorsun. Hey, capcanlı hayattasın.
Oğlum dur heyecanlanma, ne var, ne oldu?
Vallahi baba dedim ki hani bir ihtimal dedim git dedim çal kapıyı dedim hani belki dedim yaşıyordur hayattadır dedim. Hey, yemin ediyorum can canlı duruyorsun ha.
Evet capcanlı ayaktayım bak ölmedim. Ne kadar günüm varsa da o günleri ben işte torunlarımla, kızlarımla geçirmek istiyorum.
Hey! Daha var ya çok günüm var babam. Oh! Hey, yemin ediyorum daha çok yaşayacaksın, çok yaşayacaksın. Yani hani gerçi Allah bilir tabii o kadarını da. Bence çok yaşayacaksın.
Kurtuluş bak, gördün işte ben sapasağlamım. Hadi sen git dön evine.
Of. Baba, ben bir daha dönemem o eve.
Dönemez misin? Niye? Ne oldu, bir şey mi oldu? Anlatsana.
Gel otur şöyle de anlatayım.
Of. Ben yatıyorum.
İyi geceler ablacığım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aa, baba!
Ne olmuş babama?
Ne oldu? Halacığım. Aa, gelmiş. Ay biliyordum abi. Gitmeyeceğini biliyordum. Babam geri gelmiş ablam.
<laughs> Ya ben yaşıyorum. Yaşıyorum. Yani benim sayılı günüm yok değil mi? Ha Kurtuluş yok değil mi? Yok. Sonra o doktor da sahte.
Sahteydi baba. Yalnız yemin ediyorum art niyetim yoktu yani kötü bir niyetim yoktu.
<laughs> Bırak niyetini. Nereden buldun o sahte doktoru ya sen?
Ya işte benim öyle figüran bir arkadaştı. Hani durum böyle böyle deyince o da geldi oynadı sağ olsun.
Figüran mıydı o? Bak figüran mügüran ama inandırdı beni. Az daha dört kolluya bindiriyordu beni.
Allah korusun baba, o ne biçim laf öyle yani. Hani biraz abart dedim, suyunu çıkarmış. <laughs> Ya ne yapayım baba? Hani annem böyle seni kovacağım falan deyince benim de aklıma öyle bir oyun geldi işte.
Ah be Kurtuluş ya, benim bir haberim olsaydı ya. Yani ödüm koptu.
Ne yapayım baba yani hani Nergis işte sürekli buradaydı, bir şey yapamadım. Yani ondan sonra annem de baskın verince.
Oh, dünya varmış Kurtuluş, dünya varmış.
Dünya varmış.
Dünya varmış ya, ben yaşıyorum çünkü dünya varmış, ben turp gibiyim.
Turp gibisin, yemin ediyorum turp gibisin baba var ya, maşallahın var yani. Senin maşallahın var da benim yatacak yerim yok. Yani bu sefer kesin affetmez beni Nilüfer.
Hallolur, hallolur, hallolur. Sen sürgünsün. Ben müebbet. Hem de kürek mahkumu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.